Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Sizlerin niyetine, videoya gelen herkesin niyetine açıyorum fincanı. Umarım düşünce ve sorularınıza, niyetlerinize cevap olur bu fincan. Bütün sorularınıza cevap verir dilerim. Canlarım benim, bir konuda güçleniyorsunuz. Daha önce haksızlığa maruz kaldığınız bir konuda hakkınız yenmiş. Yani birileri sizi bastırmış, susturmuş, hakkınızı yemiş. E, hiçbir şey de yapamamışsınız. Altta kalmışsınız yani zorbalıkla. E, şimdi üste çıkıyorsunuz. Bu durumla ilgili e, şans elde edeceksiniz, güç elde edeceksiniz. E, kısaca hani tersine dönüyor işler diyebilirim. Bu defa diğer taraf e, güçsüz. Sizin güçlü olacağınız bir durum değişikliği içerisinde bu defa koz sizden yana, şans sizden yana olacak, böyle bir durum elde ediyorsunuz. Bir musluğunuz var. Şurada bakın siz de görebilirsiniz. Çok net çıkmış bir musluğunuz. Yeni bir gelir kaynağı elde edeceksiniz. Yani biraz da yüksekte bu. Şöyle bir boruyla yükseliyor. Yüksekten akan bir musluk. Baya baya nasıl diyelim yani herkesin ulaşabileceği bir yükseklikte değil yani. Böyle bir yükseklikten gelir elde edeceksiniz e, diyebilirim canlarım benim. Yeni bir gelir bu. Daha önce elde ettiğiniz bir şey değil yani. Yeni bir kazanç kapısı açılıyor size diyebilirim. Evet, bir konuda muradınız oluyor. Ancak siz geriye dönük, yani geriye bakıyorsunuz. Hani e, ya şu kapı açılsa da ben şu e, kapıya girsem diye dua ederken kapı açılıyor ama bu defa siz e, hani arka taraf daha cazip geliyor. Yani gözünüz arkada kalıyor ya da geri, geriye doğru bakıyorsunuz. Olan şeye doğru yönelmiyorsunuz. Yani bir isteğiniz olduğu anda sanki ona karşı hevesiniz kaçmış gibi e, olabilir yani. Böyle bir muradınız oluyor ve siz ona bakmıyorsunuz bile. Geri dönüp yani eski eskiden neyse o daha iyiydi. Aslında bunu çok da istemiyormuşum şeklinde biraz böyle eskiye doğru bakıyorsunuz. Evet, sudan çıkmış bir balığınız var. Ee, yukarı doğru e, zıplıyor bir balığınız. Yani kısmetiniz size gelmek için atılıyor aslında. Yani kendisi önünüze atlıyor. E, sudan çıkıyor, hopluyor falan önünüzde. E, gözünüzün önünde oynaşıyor. Yani beni yakala diye böyle hani şey yapıyor. Yani kısmet size gelmeye çalışıyor. E, aslında hani bir çabanız olmadan elde edebileceğiniz durumlar var. Yani sizin e, çok fazla böyle olta sallamadan, uğraşmadan, çabalamadan e, karşınıza gelen yani hadi beni al bak buradayım falan gibi göz kırpan durumlar var yani size. E, şanslı olduğunuz konular var. İş ki bunları görebilseniz yani eğer bakmıyorsanız o anda sudan çıkan balığı görmüyorsanız, o anda başka bir yöne doğru bakıyorsanız elbette bu fırsatları göremeyebilirsiniz. Yani eğer e, görmeye odaklıysanız onları, Yani acaba bana şunu mu demek istediler? Acaba şu işi ben denesem yakalayabilir miyim falan. Hani biraz böyle o fırsatları görmeye yönelik bakarsanız aslında böyle gerçekten kucağınıza gelen adeta e, fırsatlar var. Şanslı bir dönemdesiniz canlarım benim. Ama bunları dediğim gibi yakalarsanız, yani görebilirseniz, e, siz çok oralı olmazsanız, önünüze bakarsanız göremeyebilirsiniz elbette. Ama şanssız değilsiniz yani, onu söyleyeyim. Evet, bir kucaklaşma var. E, sarılıyorsunuz bir kadınla. E, bu kadın baştan aşağı böyle boylu boyunca bir elbise giymiş ve bu elbisenin üstünde böyle e, harf gibi, harf gibi, rakam gibi böyle küçük küçük e, yol yol desenler var. Yani bunların hepsine harf, rakam, hani e, dolu, yani dolu dolu bu insanın anlatacakları var size. Hani böyle bir elbise gibi. Anlatabiliyor muyum yani üstünde? Hani elbisesinde yazanları okuyun. Yani böyle biriyle karşılaşıyorsunuz. E, nasıl biriyle karşılaştığınızda onun işte tişörtünde yazı yazar, siz onu okursunuz, onun anlamını düşünürsünüz. Şimdi bu insanın boydan boya bir elbise giymiş ve üstünde harfler, rakamlar, böyle karışık bir sürü şey var. E, dolayısıyla bu insanın üstünde yazanları okuyun yani. E, sarıldığın kişinin, kucaklaştığın kişinin, bu kadının e, neyi temsil ettiğine, neyi savunduğuna, ne üstünde ne yazdığına dikkat et. E, bunları oku yani. Hani kötü değil yani dikkat et derken, hani dikkat et bak falan kimle dans ettiğini biliyor musun? <laughs> Öyle gibi değil yani. Sadece tanı yani, oku. Aslında açık seçik belli yani gibi bir anlam var burada. Ee, sizde bir şey yazmıyor. Sizin üstünüzde herhangi bir yazı şey yok yani. O belki böyle bir şeyin temsilcisi gibi, bir görüşün, bir fikrin e, haliyle, oturmasıyla, kalkmasıyla bir şeyler anlatıyor olabilir yani. Yani her haliyle, tavrıyla, oturuşuyla, kalkışıyla size bir şeyler anlatmaya çalışıyor olabilir. Ee, sizin hayatınızda başka bir yere denk düşen bir e, anlamı olabilir bu karşılaştığınız kadının. Bunlara dikkat edin yani. Evet, bir kalabalık içindesiniz. Bu kalabalık içerisinde kimsenin başında bir şey yok. Sadece sizin başınızda bir kuş var. Ee, başınızda kuluçkaya yatmış gibi. Yani sanki böyle kafanızın üstünde bir kuş yuvası var. Saçlarınız böyle şey çalı çırpı gibi, yani orada böyle bir kendine uygun bir oyuk oluşturmuş bir kuş. Ve oraya çökmüş, orada kuluçkaya yatmış. Başınızın üstünde. Yani bu kafanızda kuluçkaya yatan bir fikri, bir düşünceyi temsil ediyor olabilir. Kalabalıkta başka kimse de yok, sadece sizde var. Dolayısıyla belki içinde bulunduğunuz bir kalabalıkta kimsenin konuyla ilgili bir fikri yokken sizin bir fikriniz, bir çözüm öneriniz olabilir. Bu kafanızda henüz bir kuluçka halinde, henüz dile getirmediğiniz ama orada hani zihninizde olgunlaşan, evirip çevirdiğiniz Ve iyice böyle hani olgunlaştığında ortaya çıkaracağınız bir fikriniz olabilir. O kalabalığa dair herkesi ilgilendiren bir şey olabilir. Veya e, yine içinde bulunduğunuz kalabalıkta e, nitelik olarak, yani diğerlerinden artı olarak onların sahip olmadığı bir fikre sahip olabilirsiniz. Hani onları da ilgilendiren bir şey değil de hani bunu bir sınıf öğrenci gibi düşünün, yani bir kalabalık. Kimsenin bir e, fikri yok, bir vizyonu yok vesaire vesaire. Sizde var. Sadece sizde var, diğerlerinde yok. Bu nedenle e, hani e, onlarla paylaşmak istemiyor da olabilirsiniz. Bu şekilde bir durumu da temsil ediyor olabilir. Ama bilin ki sadece bu kalabalıkta bir kuş, o ilham kuşu, o fikir perisi neyse artık gelmiş ve sizin kafanızda kuluçkaya yatmış. E, o yüzden e, ona iyi bakın, ona gereken sıcaklığı verin yani. Yapıyorsunuz da zaten. İki yanında böyle, yani nasıl diyeyim, bunu böyle heykeller gibi düşünün. Sanki bir yolda yürüyorsunuz. Bu yolun iki yanında böyle işte aslan heykelleri, kartal heykelleri, işte atmaca, kartal, şahin neyse yani böyle çeşitli çeşitli güçlü hayvanların, vahşi hayvanların heykelleri var gibi. Gerçekten böyle bir yol. Burada yol apaçık, bembeyaz bir yol. Ve yol boyunca iki kenarda böyle hayvan amblemleri çıkmış, yani heykel gibi. Dolayısıyla e, koruma ordusu gibi, yani iki yanınızda hani düşünün böyle bir yoldan geçiyorsunuz ve yolun iki yanında e, böyle sizin korumalarınız gibi yani e, işte kartallar, kaplanlar, aslanlar, yani size eşlik eden e, iki yanınızda korumalar gibi dikilen e, silüetler, semboller. Dolayısıyla böyle bir yolda yürüyeceksiniz ki, böyle bir yola gireceksiniz ki iki yanınızda çok güçlü ordularınız olacak yani şey olarak, yetenek olarak, donanım olarak yani. Her iki yönden de e, arkam sağlam deriz ya, yanlarım sağlam yani sağ kolum sol kolum ikisi de sağlam e, şeklinde böyle güçlü olacağınız bir yol yani kısacası. E, sağınızda solunuzda size eşlik edecek güç örneği, güç timsali semboller var. O yüzden onların arasından geçerken bu yoldan e, hiçbir şey sizi korkutamaz. Daha dışarıdan gelecek hiçbir tehlike sizi korkutamaz yani. Ve yolunuz da açık ve yolunuz da aydınlık. Yani gerçekten korunuyorsunuz o yolda. O neyse artık e, bir anlamda böyle yolunuz açılıyor ve dediğim gibi sorunsuz ilerleyeceksiniz herhangi bir engele takılmadan. E, adeta korunduğunuzu hissederek, sanki göremediğiniz güçlerin ya da görebildiğiniz e, hani somut bir varlığı olmasa da yine de sizin algılayabildiğiniz e, korumalar, korumaları hissedeceksiniz yani. Böyle bir yolda yürüyeceksiniz canlarım benim, önünüz açılmış, ilerleyin yani, güzel bir yol açılıyor size.
Evet, başınızın üstünde bir düşünce bulutu çıkmış. İçindeki şeyler böyle çok flu, yani belirsiz, böyle sanki e, bir kağıda hani su damlar da o mektup böyle mürekkebi akar, yazı tam okunmaz, böyle silikleşir. Böyle çıkmış içinde e, semboller, e, yazılar. E, kafanızda böyle bir düşünce balonu. Yani daha önce düşündüğünüz bir şeyi unutmaya başlamışsınız. Sanki kafanızdan silinmeye başlamış. Yani e, bir amaçla yola çıktığınız bir konuda o amacı unutmuş olabilirsiniz. Veya hani bir görüşmeye gidersiniz. Yani karşımdakine şunu şunu söyleyeceğim diye gidersiniz. Bir de gidersiniz karşısında bir anda unutursunuz her şeyi. Yani ben ona ne soracaktım, ne anlatacaktım. Ee, hani kişinin karşısındayken, yüz yüzeyken hepsini unutursunuz. Böyle bir konu var yani kafanızda bir düşünce balonu ama yazılar silinmiş, sonradan e, bulanıklaşmış, e, flulaşmış bir şekilde duruyor. Kafanızda böyle belirsiz bir düşünce balonuyla e, geziyorsunuz. Yani bu da e, sizi rahatsız ediyor, böyle sarhoş gibi hissediyorsunuz. Yani hani aklımda bir şeyler vardı ama ne şeklinde böyle dolaşıyorsunuz yani. E, rahatsız edici bir durum içindesiniz. Düşünsel olarak ne yapmak istediğinizi, nereye varacaktınız, ne yapacaktınız hiç bilmiyorsunuz yani şu anda ne istediğinizi. Bu durumda size zarar veriyor. Bir müddet daha böyle bu düşünce balonuyla gezeceksiniz yani bu belirsizlik haliyle, bu ne istediğini bilmez bir vaziyette böyle dolaşacaksınız ama sonra Ee, biraz ileride böyle bir insan var, bir erkek olarak çıkmış, orta yaş üstü bir erkek olarak çıkmış, bıyıklı falan görünüyor. Ee, bir adam var. Ee, o adamla karşılaştıktan sonra kafanız tekrar netleşecek. Yani sanki bir anda o karşınıza çıkınca ha hani onu görünce evet hatırladım ne yapacaktım şeklinde. Yani sizin için böyle bir anlamı olacak bu kişinin. O karşılaşmadan sonra bu sizi kendinize getirecek yani ve tekrar netleşeceksiniz. Tekrar e, ilerleyeceksiniz. Böyle bir e, durum. Demek ki yani bir süredir böyle hayatta e, ne istediğimi bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum, e, kendimi bıraktım şeklinde bir durumdaysanız belki de böyle bir adamla bir konuşma yaparsınız. Hani bu sizi kendinize getirir yani tekrar bir silkelenir, tekrar yola devam edecek gücü kendinizde bulabilirsiniz. Evet, gözü üstünüzde bir insan var. E, bu da bir erkek olarak çıkmış. Ağzı böyle sanki elleri bağlıymış da ağzıyla bir böyle kakaolu bir şey yemeye çalışmış gibi ağzına ve ağzının etrafına böyle siyah lekeler bulaşmış. Burnunun ucuna, ağzının etrafına. Yani burun, burnunun yarısından itibaren aşağıya kadar bu kişinin yüzünü göremiyorum. Yüzü bir bulamaca e, bulanmış. Yani sanki ağzına böyle bir kürek e, çamur vurmuşlar yani öyle.
E, gözleri görünüyor. E, gözleri şaşkınlıkla böyle kalkmış, kaşları, saçları falan kabarık. Her şey tamam ama bu yüzünün yarıdan aşağı kısmı, ağzı dediğim gibi çamurlara bulandığı için görünmüyor. Şimdi bu, burada böyle yine çok sembolik bir şey var. Ya bu kişi hani söyledikleriyle böyle hani ağzı çamur saçtığı için, çamura bulandığı için, kirli söylemlere bulaştığı için falan böyle çıkmış olabilir. Ee, bir şekilde yani e, söylediği şeyler ya da yediği şeyler, yediği haltlar diyelim. E, onun yüzünün yarısına kara çalmış. Onun imajını yarı yarıya bozmuş. E, böyle bakabilirsiniz yani yüzünü kirletmiş. Ne demek? Kimliğini, imajını kirletmiş yani söyledikleriyle, yedikleriyle falan. Yani böyle bir durumu temsil ediyor olabilir. E, ancak bu kişinin gözü üstünüzde. Yani bu e, bu ağzındaki lekeler, bu yüzündeki lekelerle ilgili sizi de suçluyor olabilir. E, veya sizi suçladığı için böyle ağzı kirli çıkmış olabilir. Yani burada haksız bir şey e, olabilir. Anlatabiliyor muyum? Haksız bir şekilde bir şeylerin sebebi, müsebbibi olarak sizi gösteriyor olabilir. Sizi suçluyor olabilir. E, sizi işaret ediyor olabilir. O yüzden de gözü üstünüzde canlarım benim. E, veya kendi kendine bunu size söylemese de yaşadığı durumların sorumlusunu, suçlusunu siz olduğunuzu düşünüyordur, inanmıştır. Bu yüzden de e, size söylemese de gizlice de gözü üstünüzde olabilir. Öyleyse daha da tehlikeli yani. E, bu kişiye dikkat edin yani. Farkındasınızdır herhalde kim olduğunu yani. Siz de görüyorsunuzdur, hissediyorsunuzdur. E, ve gözü üstünüzde, rahatsız edici bakışları. Bu kişiye dikkat edin. Evet, üç ayrı kişi ayrı yerlerden gelip bir noktada birleşiyorsunuz. Yolunuz birleşiyor. Ee, saç örgüsü gibi de böyle birbirine dolana dolana ilerliyor. Yani birbirine kenetlenerek ilerliyor. Kopmaz bir ortaklık, kopmaz bir bağ oluşturuyorsunuz. Ee, yani üç ayrı yerden gelip şöyle farklı yönlerden gelip burada birleştiğiniz noktadan itibaren böyle örük oluyorsunuz ya. E, şöyle bir e, birbirinize bağınız var. Oradan sonra ayrılmak yok artık. Orada çünkü yani dışarıdan müdahaleyle de ayrılamayacak kadar birbirinize kenetli böyle birbirinize e, el kol atarak, e, dolanarak ilerleyeceksiniz. E, o yüzden de sağlam bir beraberlik inşa ediyorsunuz. Sağlam bir ortaklık söz konusu olacak burada. E, üçünüzün de gücüne güç katacak bir durum yani. Tek başınayken e, herkes daha kırılgan, daha kopabilir görünüyor ama birlikteyken e, kesinlikle e, birbirinizin de gücünü aldığınız için e, hakikaten kopmaz bir bağ, sağlam bir ortaklık inşa ediyorsunuz. Yani bu işle ilgili görünüyor ve gerçekten çok güzel görünüyor. Çok sağlam bir şey inşa edeceksiniz yani.
Evet, kapı gibi duran bir kitap var. Yani bir kitap ama böyle ebat olarak büyük bir kitap düşünün ve dik duruyor. Ee, ve bir kapı gibi duruyor. Gerçekten bir kapı gibi duruyor. Çok etkileyici yani bu görüntü. Ee, şimdi böyle bir e, dev bir kitabı böyle dik bir şekilde koyun karşınıza ve onun bir kapı gibi durduğunu hayal edin yani. Ee, şimdi bir kitap okursunuz, o sizi başka bir kapıdan içeri sokar. Başka bir dünyanın kapısını size açar. Ee, yani hiç bilmediğiniz bir ortama sizi sokar bu kitap. Bu şekilde hayatınızı değiştirecek bir kitap okuyabilirsiniz bugünlerde ve gerçekten bu sizi etkileyebilir ya da bir kapıdan içeri girersiniz. O kapı sizin için bir kitap niteliğindedir. O girdiğiniz yer. Evet, omuz omuzlarınızla ilgili bir probleminiz, ağrınız, sıkıntınız varsa dikkat edin canlarım benim. Ee, önemsememezlik etmeyin. Omuzla ilgili bir e, yani bir sıkıntı olabilir. Ee, bir sıkıntı yoksa da böyle olmamasına dikkat edin. Yani ağır taşımamaya, garip e, ters hareket yapmamaya falan dikkat edin. Yani omuzlarınıza e, fazladan yük bindirecek konulara da dikkat edin. Fiziksel bir şey yoksa da hani omuzlarınıza fazladan ağırlık bindirecek sorumluluklardan e, dikkat edin yani taşıyamayacağınızdan fazlasını almamaya. Evet, ağaçlık bir e, yer var. Ağaçlık bir yere gidiyorsunuz kalabalık halde, yani belki bir piknik falan ya da böyle bir orman gezisi, böyle bir şeyler söz konusu olabilir. Kalabalık halde çıkmışsınız e, ve güzel çıkmış. Siz bu kalabalıkta birileriyle tanışabilirsiniz. Yani daha önceden tanımadığınız birileri ya gittiğiniz yerde karşılaşırsınız veya hani böyle bir e, arkadaş grubuyla falan gidiyorsanız tanımadığınız insanlar e, sizin arkadaşlarınız vesilesiyle yeni tanıyacağınız insanlar dahil olabilir. Burada birileriyle tanışıyorsunuz ve sizin için önemli görünüyor bu tanışmalar. Yani bu insanlar daha sonra da hayatınızda olacak. Sadece orada kalmayacak o tanışmalar. Önemli görünüyor. Dolayısıyla bu e, ormanlık alan gezisi diyelim ona ya da piknik neyse, e, aslında bir sürü e, tanışıklığın başlangıcı olacak diyebilirim. Bir sürü şeyin, e, ilişkinin, kuvvetli ilişkilerin ilk başladığı nokta olacak diyebilirim yani. Evet. Evet, farklı yerlerden benzer iki haber geliyor. Biri sağdan, biri soldan yani. Ee, ve ikisi de olumlu haberler ama dediğim gibi birbiriyle alakasız farklı yerlerden geliyor.
Bunu böyle biri anne tarafı, biri baba tarafı falan gibi de düşünebilirsiniz. Ama çok benzer haberler. Kesişim noktası sizsiniz. Yani bunların ortak noktası olarak siz duruyorsunuz. P harfi Paris'in P'si ve G harfi Giresun'un G'si, P ve G harfleri çıkmış. Biraz birbirine dolanık çıkmış. Birbiriyle ilişki içinde olan, birbiriyle bağlantısı olan iki farklı insanı da temsil ediyor olabilir bu. Veya bir amblem olabilir. P G hani bir firma amblemi falan olabilir. P G harfleri böyle birbirine dolaşık bir şekilde garip yazılmış yani burada. Bu harflerden size güzel bir haber geliyor. Yani nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum da. Sizin için böyle bir dönüm noktası olabilecek bir yerde duruyor bu harfler. Öyle söylesem daha doğru olur yani. Bir kavşak noktası oluşturuyor sizin için. O harfler oradan geçtiğiniz andan itibaren bir şeylerin yönü değişiyor ve bir şeyleri ebediyen geride bırakıyorsunuz. Bir şeyleri aşıyorsunuz, üstesinden geliyorsunuz. Bu harflerin olduğu yerden itibaren. Evet, ayrıca N harfi, Niğde'nin N'si isminde olan bir insandan güzel bir haber alacaksınız. Bu bir iş teklifi olabilir haberden ziyade. Bazılarınız için en azından. Ama güzel, bu da hayırlı çıkmış. Evet, bir ev e, bacası tütüyor ve bacadan tüten o duman çok böyle uzağa gidiyor. Yani e, yani ev buradaysa mesela dumanı tütüyor, şöyle geliyor karşı tarafa, diğer köye kadar ulaşıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani böyle e, bayağı uzağa gidiyor dumanı. Bir yerde yanan ateşin dumanı çok uzaklardan, hani bir yerde vuku bulan olay çok uzaklardan bile duyulacak, görülecek. Böyle bir durumu temsil ediyor. Yani burada yaktığınız ateşin dumanı ta ilerlerden, uzaklardan. Bu başlattığınız bir şeyin etki alanının genişlemesiyle ilgili bir sembol. Yani e, hani ufacık bir şeye başlarsınız. Yani ben kendi küçük odamda şöyle bir şey yaptım. E, bunu nereden bilirdim? Bütün dünyaya yayılacağını şeklinde bir şey gibi düşünebilirsiniz. Yani e, ufak bir girişiminiz vardır, ufak bir başlangıç yapmışsınızdır, belli bir şey yapıyorsunuzdur ve bir gün gelir bu yayıla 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 çok fazla, çok geniş bir alana yayılır ya da hani yayılmaktan ziyade doğrudan gidip başka, hani o dumanın dağılmadan başka bir yere gitmesi gibi sizin burada yaptığınız bir şey dünyanın öbür ucundaki bir insana dokunuyor olabilir. Yani böyle bir durumu temsil ediyor aslında. Ee, o anlamda da güçlü bir şey olarak çıkmış, yani güçlü bir metafor diyebiliriz buna. Var, var mı hayatınızda böyle bir şey? Yani yaktığınız bir ateşin dumanı ta gitsin çok ilerideki birini ısıtsın, yani böyle bir konu aslında. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.